Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Ben Utku ve bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz arkadaşlar ve bugün de başka da gördüğünüz gibi gerçek hayatta Bedwars oynuyoruz. Yani gerçek hayattan kastım şöyle etrafı görüyorsunuz arkadaşlar. Cidden gerçek hayat gibi. Şurada ayak izleri var, ondan sonra yanında ağaçlar falan var. Şu altta da bir tane bank vardı, nerede o? <laughs> Bankı görüyor musunuz? Gerçekten gerçek hayat gibi, cidden çok ama çok güzel bir texture pack bence. Bu arada adam bize gelmiş sayılır ve geldi. Merhaba dostum. Ama sen bu canla bana saldırırsan ölürsün ki. Öyle de oldu. Allah ben de ölüyordum. Arkadaşlar bu arada videonun başında söyleyeyim. Kanalıma değilseniz abone olup bir de video like atarsanız cidden çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen şu arkadaşı ben e, öldürüp elemek istiyorum hızlı bir şekilde. Evet dostum selam. Seni şöyle uzaklaştırıp yatağına kırsam, sonra seni öldürsem. Of harika be. Abi yol yaparken kafam bir garip oluyor. Baksanıza şunu, altımızda bank falan var. <laughs> Yani cidden e, gerçek hayatı aratırım hem texture pack. Ve bu arada ortaya geldik arkadaşlar. Hemen şöyle zümrütleri toplayıp ben gidip bir e, elmas set falan almak istiyorum. Cidden e, çok ama çok güçlü oluruz diğer oyunculara göre şu an. Ortaya daha kimse gelmemiş. Bu bizim için çok güzel bir avantaj. Ve tekrardan base'imize döndük. Hemen ben bir şöyle bir elmas setimi alayım. Abi şuraya baksanıza, cidden manzara aşırı hoş değil mi ya? Baksana ağaçların yaprakları falan dökülmüş. Üstünde kara falan var. Bu arada bu texture pack'i ben şu an yanlışlıkla buldum. Yani siz de indirmek isterseniz ismi Sky Overlay diye bir şey. Yani oradan aratıp indirebilirsiniz arkadaşlar texture pack'i. Bu arada hala kimse gelmemiş bu ortaya. Nerede bunlar? Birisi orada gri falan elemiş. Ama kendi yatağı da kırılmış. Gidip bari hemen onu öldürelim. Yapacak bir şeyimiz yok şu an. Da sen nereye gittin? İşte buradaydın. Base'ine geri dönmüş. Gidelim bakalım, belki öldürebiliriz bu arkadaşı. Yapmayacaksın. Gel bakalım. Çok yanlış yerde sen onu. Hop beş kalbi var. üç, iki ve öldü. Bu oyunda niye kimse ortaya gelmiyor ya? Valla garip. Normalde şu an herkesin ortaya gelmesi lazım diyecektim. Birisi gelmiş. Yusuf Botu bir iki üç. Gel bakalım dostum buraya. Seni öldürmem gerekiyor şu an. Sen ne A F K attın orada? Ha, elmas bekliyormuş. Hop. Düş. Oh tamam, çok güzel. Ama orada yeşil yatağı var diyecektim ya, yeşil benmişim. <laughs> Onu unuttum. Şimdi kestiğimiz kişi turuncuymuş. O da orada, hemen şu an görünmezliği içsek. Oraya doğru koşsak, adam bizi görmeden öldürüp kırsak çok güzel olur arkadaşlar. Evet merhaba. Bana vurma. Ah, vurdu yani, sıkıntı yok. Her türlü bence biz bu arkadaşı eleriz. Sen ne yapıyorsun orada? Aa kırmış. Bizi eledik. Üstten gelmiş adam. Vay be. Vay çakal seni. Üstten zıplayalım bu arkadaşı hemen. Hoppa. Hadi bismillah. Git git git. Ölür mü? Öldü, çok güzel be. Mora gidelim diyecektim de buradan. Moru zaten elemişiz. Yatağı yokmuş. Sonunda kırmızı kaldı arkadaşlar. Hemen oraya doğru uçalım bakalım. Arkadaşlar bu arada loncama katılabilirsiniz isterseniz. Şöyle bir loncam var, Antibiotics Crave diye. R G B e, isim şeyi falan var. Şu anlık loncada pelerin yok ama e, bu videoyu izlediğiniz zaman ben e, pelerini almış olurum. Bu arada yatağımızı kırdı bizim de, kendisi nerede acaba şu an? Bizim base neredeydi ki? Kimiz? Biz yeşillik doğru, adamlar orada. Gidelim, gidelim bakalım hemen. Aa, tamam orada. Şurada görünmezliği içelim bakalım hemen. Evet, görünmezliği içtim. Merhaba dostum. Beni görüyor musun? Hop. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna geldik. Cidden çok tatlı bir video oldu. Abi şu manzaraya baksana, harika değil mi ya? Neyse arkadaşlar, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.